Galiba bir kedi gördüm.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzla sizlerle Tweety kahramanını çizeceğiz. Başlayalım. Kocaman şöyle bir kafa yaparak başlayacağız. Yavaşça yuvarlak bir şekil çizeceğiz. Dikkatli olalım. Yuvarlağımızı bozmamak için yavaş davranıyorum şu anda. Şu şekilde bir yuvarlak yapıp bunu alt taraftan yine bir tane yayla birleştireceğiz. Şöyle yapalım. Buradan da şu şekilde yapıp orta tarafta durduralım. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane büyük göz yapacağız. Biliyorsunuz kocaman iri iri gözleri var Tweety'nin. Şöyle çekelim. Burada yanak çizgisi yapacağız. Hemen altından yanak çizgisini de yapalım bu arada unutmadan. Şöyle bir yanak çizgisi olsun. Gözünün içerisine şöyle bir göz bebeği daha ekleyelim. Sonrasında bir göz bebeği daha çizgisi ekleyip gözümüzü bitirelim. Sonrasında bunun içini siyah boyayacağız. Diğerine başlayalım. Bunu alt taraftan devam ettirip sonrasında bakın şöyle şuradan bir yanak çizgisi koyuyoruz. Tontik yanakları var. Şimdi göz bebeği çizgilerini yapalım. Şu birinci çizgimiz olsun. Hemen altından da ikinci çizgimizi yapıp göz bebeklerimizi siyah boyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi üç tane her birine kirpik koyacağız. Kirpiklerimiz de böyle uzun uzun olacak. Tam bu kirpiklerin de üst tarafına iki tane yay gibi kaşımızı koyalım. Hatta şurada içinden de geçebilir. Sıkıntı değil. Tam böyle kafamızın üst tarafına da üç tel saç koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada artık şu gaga olan kısmını yapabiliriz. Şöyle bir çizgi çekelim. Bunu alt taraftan tekrar uzatalım. Sonra tekrar biraz alt taraftan uzatıp gaga kısmımızı da yapmış olalım. Şimdi alt tarafa başlayabiliriz. İlk önce şöyle bir çizgi. Buradan da şöyle bir çizgi çekelim. Şöyle buradan kolumuz geçecek arkadaşlar.
Şuraya kadar uzatalım kolumuzu. Tekrardan bu kolumuzu da şöyle uzatalım. Burada bu kolumuz arkada gibi görüneceği için şöyle vücut çizgimizi aşağıya doğru çekelim. Diğer tarafı yapalım. Yine şöyle bir kol çizgimiz olsun. Bunu şuradan aşağıya doğru çeken ikinci bir çizgimiz olsun. Şurada da göğüs çizgimiz olsun. Bakın sanki böyle kolları arkada bağlıymış gibi bir izlenim vereceğiz. Şimdi şuradan bacak çizgimizi yapalım. Bu bir olsun. Şuradan da bacak çizgimizi yapalım. Bu iki olsun. Sonrasında da şöyle bir orta taraf çizgimizi yapalım. Tam burada şöyle kıvrımlı bir kuyruk yapalım arkadaşlar güzelce. Şöyle olsun. Son olarak artık ayaklarımıza başlayabiliriz. Şöyle uzunca bir eğri yapalım aşağıya doğru. Tekrardan bunu yan tarafından bir çizgi daha yapalım. Bu ayak çizgisini bakın şöyle çevirip tekrardan birleştireceğiz. İki hamlede yapacağız bunu. Başlayalım. Şu şekilde çekelim. Buradan şu ikinci parmağın olduğu kısımla beraber çizgimizi birleştirelim. Bu birinci ayağımız olsun. İkinci ayağımız için şu şekilde bir çizgi atalım. Sonrasında bir çizgi daha atalım. Şuradan şöyle bir çizgi yapıp birleştireceğiz. Başlayalım. Bu birinci çizgimiz olsun. Son olarak şuradan gelen ikinci çizgimizi de ayağımıza bağlayıp resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz eğer arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.